Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kuromi ve Nimda'yla kampa gideceğiz arkadaşlar. Hepimiz hazırlandık şu anda. Kuromi, Bahar, Nimda karışık oldu.
Merhaba.
Ben de direkt bahçıvan gibi giyindim. Kampa hazırız hepimiz arkadaşlar. Hadi o zaman biz ışınlıyorum. üç, iki, bir. Oh, geldik. Nerede ya? Ay şu çadırlarda kalacağız. Aa, bu ne? Tövbe. Arkadaşlar bu arada bu kampa durup dururken gelmedik. Birinci gelme sebebimiz yazın artık gelmiş olması ve kamptaki denizlerin, göllerin ve diğer akarsuların bir şekilde yüzülmeye açık olması. Aynı zamanda şu mahkeme, polis olayları ka- falan onlardan sonra bayağı şey oldu.
Aç.
Biraz zorlandık o yüzden.
Bu ne? Hmm.
Ne? Bu ne?
Bu ne diyor da?
Ay, tövbe tövbe. Aa!
Ses açık.
Affedersiniz, buraya biri bakıyor mu? Tamam, ben gidip çağırırım her zaman gibi ya. Of, hadi bay bay arkadaşlar. Ben çağırıp geliyorum. Ay ya siz niye tezgahı terk ettiniz? Başka sizinden başka biri bakmıyor ki. Aa, ne?
Al.
Ne demek oluyor? Ben bunu neden yiyemiyorum? Oha. Ben bunu nasıl yiyeceğim? Evet tamam. Ne oluyor ya? Ben kilit.
Ay kapanacağım.
Orta çadırda kalıyorum.
Ya burası çok güzel. Ben mayomu giyeceğim. Bakmayın bana, tamam mı?
Oh.
Ne yapar?
Burada eminim.
Ben mayomu giyeceğim.
Ne?
Ben mayomu giyeceğim. Bakma bana.
Bekle, ben de giymeye gideceğim. Nerede giysek ki? Arkadaşlar çadırımın içine mi giysek? Bekleyin, çadıra şöyle girebiliriz herhalde. Ya da nasıl giriliyor ya bu çadırlara?
Aha. Ben flamingoyum.
Bravo sana. Ama bizim şu anda giyinmemiz gerekiyor. O yüzden buradan çık. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber giyineceğiz. Sizce nasıl olmalı? Hadi arkadaşlar, ben hemen toparlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, nasıl oldum? Vay, çok güzel oldum. Tamam. Ben tepeden atlayacağım. Daha tepeye, daha tepeye. Şuradan ayakkabı alalım hemen. Bir kiralamaca. Aa, Hazır mıyız? Atlıyorum.
Ben de hazırım.
Hadi gel yanıma.
Dur, benim daha iyi bir fikrim var. Üf. Ultra mega süper güçlerimi kullanacağım.
Nereye gidiyorsun? Aa. Oha, çok garip. Bura nere?
Köpek balığı var.
Bura nere ya? Yine mi? Gizem... Ay. Romi? Aa, burada My Melody var.
Gizemli bir...
Hadi aşağı inelim.
Ne?
Ben buradan atlayacağım.
Oradan mı atlayacağım?
Ben pony.
Bu ne?
Geronimo. Şok.
Arkadaşlar tavşanı doldurmuşlar burada. Bir tavşan... Ay. Gel. Kuromi neredesin? Evet arkadaşlar, bu arada artık sizden saklamamıza gerek yok. Kendi ismimi söyleyeyim ama Kuromi ve Nimda'nın isimlerini söylüyorum arkadaşlar. İlk Kuromi arkadaşlar.
Söylemiştin zaten.
Ne?
Söylemiştin zaten.
Ne?
Söylemiştin zaten diyor.
Hayır. O video silindi ya. Sileceğiz de onu tekrar yapacağız.
Pardon.
Neyse. Ee, arkadaşlar siz bu kısmı boş verin. Neyse. Kuromi'nin gerçek adı arkadaşlar. Neredesin Kuromi? Yanıma gel. Orada açıklayacağım. Gel yanıma.
Çok önemli bir iş üzerinde çalışıyorum.
Ne oldu? Yine havuç mu buldun?
Ultra mega süper bir şekilde buraya atladım.
Evet arkadaşlar, şimdi Kuromi'nin gerçek ismini söylüyorum. Az önce yanlışlıkla ağzına kaçtı zaten.
İpek.
Gerçek adı İpek. Hello.
Zaten söyleyebilirdin.
Ne?
Zaten söyleyebilirdin ama neyse.
Zaten söyleyebilirdin diyor.
Evet. Arkadaşlar Nimda'nın gerçek adı neredesin Nimda? Gel aşağı atla. Havuza atla. Yani artık burada havuz mudur, göl müdür neredir oraya atla.
Neden?
Arkadaşlar Nimda'nın gerçek adı Aras.
Bakın ultimi yapacağım. İpke beni izle.
Aras arkadaşlar.
Üf, İpke'ye bakın. Yani bana bakın.
Yükseğe mi bakalım? Tepeye mi bakacağız?
Evet bana bak, yapar.
One, two, three.
Neden oraya çıktın?
Ben daha iyi atlarım. Şimdi beni izle.
Ee, e, Kuromi, Kuromi, Kuromi. Biz buradan gitsek iyi olur.
Neden?
Şşş, gel anlatayım sana, gel. Gel gel gel. Neredesin?
Tamam.
Gel yanıma, gel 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 gel. Gel.
Ben de.
Orada mıydı? Şah.
Gelin yanıma.
Geldim, ne yapar?
Burayı görüyor musun?
Ya siz oraya
Bakın arkadaşlar, tavşanı doldurmuşlar bayağı. Bir tavşanı doldurmuşlar. Garip bir tavşan var böyle gözleri şeyle. Şuradaki tavşan gizli gizli izliyor ve asıl şu afişe bak. Kız My Melody var diye tatlı sanmayın arkadaşlar. Bu ne? Tövbe tövbe. Bir dakika, Kuromi.
O zaman ben delilik yapacağım. Diyorum.
Kuromi.
e, leopar
Ha.
e, o My Melody'nin kafasından e, bir zıplayarak çık, e, her yer kırmızı oluyor.
Nasıl yani?
Evet. Ondan sonra da e, düşünce de geliyor. Bir de orada avuç gibi şeyler çıkıyor sonra.
Ne, nasıl yani? Nasıl? Şaka yapıyorsun? A Kuromi. Kuromi.
Zıplıyor, zıplayabiliyoruz.
Neredesin? Neredesin? Kuromi neredesin?
Yükseğe.
İşte buradasın.
Bu ne?
Nereye gittin? A Arkadaşlar tavşanlar bizden bir şeyler saklıyor. Bakın buraya depo yapmışlar.
Çok tatlıymış. Almalıyım.
Hani neredesiniz?
Kuromi yapma.
Neyin anahtarı?
Bekle, bir şey fark ettim. Bu havuçlar ve bu anahtarlık yeri Leopar Seviye Merkezi'nde vardı bu iki ürün.
Hani?
Yoksa tavşanlar müdürle işbirliği mi yapıyor? Şaka yapıyorsun.
Bir şey değil mi? Bence bu tavşanlar e, o market sahibi müdürünün e, şeyi. İşte askeri.
Arkadaşlar kaçın ya. Tekrar polis karakoluna gidiyorum. Ben kaçıyorum.
Ben kaçmıyorum.
Evet arkadaşlar geldik. Merhaba. Sonunda. Ar- Ee, siz iyisiniz değil mi? Yani sorun yok değil mi bu karakolda? Hayır.
İyisiniz diye bir sorun olur.
Evet, biz her zamanki gibi, daha doğrusu ikinci kez geliyoruz buraya. Ee, bakın beyefendi şurada bekleyin. Hemen bir görüntüleri size göstereceğim ben. Ee, hemen gösteriyorum, bekleyin.
Beyefendi, şurada gördüğünüz görüntüler var ya, bu görüntülerin hepsi or garip bir yerde çekilmiş. Böyle kanlı manlı bir afiş falan vardı. Orada çekilmiş görüntüler beyefendi. Mahkemeye çıkmak istiyoruz. Tamam. Ee, o zaman hadi gidelim. Evet, geldik. Merhaba. Tekrar merham mahkemeye çıkmaya hazır mısın? Ya yine mi siz ya? Bir türlü başımdan ayrılmıyorsunuz. Evet, çünkü senin gizemlerin her yerde. Evet ve bunlar hiçbir zaman tükenmeyecek. Ha ha ha. Nasıl bir gülme ya? Neyse. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar ışınlayayım ben sizi.
Ya beni neden?
üç, iki, bir. Evet. Merhabalar Hakim Hanım. Merhabalar. Ben her zaman gibi şu yanında plak olan kara kediye hakaret olmasın ama yanında nedense cine benzeyen kara kedi olan ve P K X'e göre cin sayılan plak var. Her zaman gibi ve duvara boş boş bakıyor. Neyse, sanırım oturmayacak. Evet, biz bu seferki davamızı şuradan açıyoruz. Artık tatile gitmiştik. Şu üç, yani iki polis karakolu ve bir mahkemeden sonra tatile ihtiyacımız vardı. Sonra bir anda bir baktık garip bir şekilde bir kaydırağa gitti Kuromi Hanım ve o kaydırakta da bir yere ışınlandı böyle. Yine işte Leopar T V marketinde olan ürünlerin olduğu. Ben öyle bir şey yapmadım. Lütfen durun. Tamam. Ee, ama işte onun dışında bir sürü şey vardı ve kötü bir poster vardı. Garip bir şeydi. Tam anlayamadım ne olduğunu ama şu bitkilerden yine vardı o posterde. Ve aynı zamanda garip böyle samandan yapılmış gözlerinde garip şeyler olan bir tavşan da vardı. Tam tatile çıktık diyorduk. Tekrar gizemle karşılaştık. O yüzden biraz sıkıntı oldu. Tamam o zaman. Bu kararda aa, sesim ince. Neyse. Bu karara göre beyefendinin, yani Leopar T V marketinin ve diğer adıyla Canavarlar Marketi'nin, Canavarlar Kampı'nın ve Canavarlar... Ay, konuşamadım be, bekleyin. P K X D mahkemesinde böyle şeyler olabilir.
Tamam. Aynı zamanda canavarlar müdürünün bir şekilde tutuklanması ve tutuklanmasının on beş yıla çıkarılmasına karar alınmıştır. Mahkeme bitti. Gidiyoruz. Çok masum bir şekilde. Arkadaşlar çok sinirliyiz. Her zamanki gibi. Of. Arkadaşlar. Ben kendi ellerimle sokarım. İki dakika bekleyin. Kuromi oradan çıkın siz. Boş verin. Of. Sonunda on beş yıla gitti cezan. Bir kere daha gizemle karşılaşırsak ve sorumlusu sen olursan sonsuza dek hapse gideceksin. Görüşürüz gardiyan.
Oo. Oo.
Evet arkadaşlar biz farklı bir tatil yeri bulup geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Burada gizem olmadığına dair polisleri arattık hatta. Yani burada gizem yok arkadaşlar.
Ya.
Spa alanı var Kuromi.
Ya.
Kuromi spa alanı var. Spa alanı var. Tamam sakin olmam lazım şu anda. Of of of. Buharlı tedavi çok güzel.
Oo.
Aa, vay canına.
Dur ben yazlık kıyafet yapıp geliyorum.
Ne? Ha, tamam haberler bir an şu afiş.
Kombinler benim için.
Bu arada bizim dava ettiğimiz şey a, haberlere çıkmış. Baksana şu afişi koymuşlar.
Yay.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben artık şu kanalı bir değiştireyim. Bir. Bir sonunda ya. Düzgün bir şey. Evet arkadaşlar şurada Sky falan var.
Allah'a şükür, Allah'a şükür.
Çok tatlı.
Güzel değil mi?
Evet. Bu arada buranın gizli bir odası varmış. Direkt söylediler yani bu sefer. Öyle kaydıraklarla maydıraklarla uğraşmadan gizli bir oda. Ay dördüncü katı var arkadaşlar. Burası gizli oda arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar şu dördüncü kat dediğimiz yer bu arada gizli oda yani. Siz orayı kat olarak algılamayın. Yok lan. Evet arkadaşlar.
Neredesin?
Kuromi gel.
Nerede?
Yanıma gel bak. Kuromi bekle.
Geziyorum, yukarı merak.
Yukarıdayız. Tamam anladım. Bekle. Buna bin. Buna bin. Sakin. Sakin. Uslu bir çocuk o. Bindin mi?
Ya oynayacak başka bir şey yok.
Hadi neredesin?
En üst kat,
Ha.
en üst kattayım.
Siz neredesiniz?
Evet. Gel. Rami. Şimdi yanıma gelmen gerekiyor. Şöyle bin şuna. Ha. Zor.
<laughs>
Ya da siz neredesiniz onu bilmiyorum.
En üst kata çık.
Oh arkadaşlar gerçekten o kadar rahattım ki şu anda ki bayağı gizli olduklarını söylediler bize. Çok masum en azından bu otelin müdürü.
Bak iyi izle.
Bu arada masum olmasının nedenini hemen sizlere gösteriyorum.
Ne yapar iyi izle.
Ve müdürü yanıma çağırıyorum. Evet arkadaşlar geldi şu anda. Hoş geldin. Neler hissediyorsun? Evet, şu anda videoda mısınız? Evet, videodayız. Ee, tamam. Ee, şu anda bu otelin iyi olduğuna dair çok iyi kanıtlarım var. Mesela gizli odaları direkten size söyledik. Güzel şeylerimiz var. Bu arada televizyondaki şeye de aldırmayın. O e, az önceki bir haberdi sizin davanız hakkında. Bu arada iyi yapmışsınız. Kötü ve korkutucu insanları dava ediyorsunuz. Sürekli böyle şeyler yapmak iyi bir şey gibi geliyor. Yok yok. Biz zaten böyle şeyler yapmamak için tatile çıkmıştık. Ama bir bak yine böyle bir şeyle karşılaştık. Tamam o zaman. Odalarınıza istediğiniz zaman yerleşebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Biz bundan sonraki tatilleri kesinlikle burada yaparız. Değil mi Kuromi?
Evet.
Tamam. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.